Evlilik tazminatı nedir, nasıl alınır? Biz buna evlilik tazminatı demiyoruz, boşanma tazminatı diyoruz. Boşanma tazminatı iki şekilde ortaya çıkıyor. Maddi tazminat, manevi tazminat. Bir de mal rejiminden kaynaklanan bir tazminat türü var. Ona hiç girmeyeceğim. O çok apayrı bir şey. Evlilik tazminatı hukuk dilinde parantez içinde boşanma tazminatı. Şimdi yasa der ki boşanma yüzünden hakları ihlal edilen az kusurlu, yani eşit, diğer tarafa göre daha az kusurlu ya da eşit kusurlu olan tarafa diğer tarafın ödemek zorunda olduğu tazminattır. Şimdi bu nedir? Bir maddi tazminat, bir manevi tazminat olarak karşımıza çıkabilir. Maddi tazminat boşanma yüzünden ileride beklenen menfaatleri haleldar olan, yani zarar gören eşe, kadın ya da erkek fark etmiyor, diğer tarafın ödeyeceği tazminattır. Misal şöyle size anlatayım. Eşiniz kadın ya da erkek, bakın burada cinsiyet ayrımı yapmamış yasa. Hadi erkekten bahsedelim. Zengin bir kadınla evli. İşte villalarda yaşıyor, lüks arabalara biniyor. İşte ayda 20 lira 30 lira eşinin parasını harcayarak güzel bir hayatı var. İşte ne yaptı? Eşi aldattı diyelim. Ya da diyelim hakaret etti. Başka bir şey yaptı. Yani hani boşanma esnasında karısını mahkeme kusurlu buldu. O zaman ne yapıyor mahkeme? Diyor ki bu beyin, kadın da olabilir. Bakın cinsiyet ayrımı olmadan konuşuyorum ama genelde hep kadınlar alınmış gibi düşünülüyor ya. Ben de bunu yasanın anlattığı şekilde size anlatmaya çalışıyorum. O zaman diyecek ki bu arkadaş, ya ben maddi durumum çok iyi değildi evlenmeden evvel. Ben ama eşimden şunu gördüm, bunu gördüm, böyle yaşıyordum. Şimdi ben bundan boşanıyorum. Ve onun kusuruyla boşanıyorum. Bende bir kabahat yok. Ben eş olarak vazifelerimi yerine getirdim. Ama o böyle yaptığı için ben boşanıyorum şu anda ve o kusurlu. Bana bir miktar tazminat ödensin. Maddi tazminat. Mahkemede uygun bir miktar tazminat hükmeder. Ama bu tazminat, bakın, zenginleşme amacı olmaz. Nedir? Sen evvelinde asgari şartlarda mı yaşıyordun? Evet, daha asgari şartlarda yaşaman çok makul değil. Ama o kadar lükse yaşayamazsın artık, kusura bakma. Yani az kusurlu ya da kusursuz bile olsan yaşayamazsın. Bir miktar tazminatı tarafların ekonomik sosyal durumlarına göre ayarlar, kadın ya da erkeğe verir. Bunun adı boşanma tazminatıdır. Manevi tazminat daha farklı bir şey. Manevi tazminatta kişilik haklarına saldırı gerekiyor. Yani kişilik hakları dediğiniz ne? Vücut bütünlüğü üzerindeki haklar, Şeref, namus, haysiyet üzerindeki haklar, kişinin manevi dünyasıyla ilgili haklar. Mesela size hakaret etti eşiniz, kadın ya da erkek. Manevi tazminat sebebidir. Sizi aldattı, manevi tazminat sebebidir. Sizi dövdü, sövdü, manevi tazminat sebebidir. Sizi aşağıladı sürekli. İşte sen şusun busun dedi, sen kimsin dedi vesaire. Kişilik haklarına saldırdı. Bu da manevi tazminat sebebi. Bu da mahkemenin tamamen takdirinde olan bir şey. Sen dersin ki ben çok üzüldüm bundan, ben işte 500 bin lira para istiyorum. Olur mu? Olur. Ama sen o 500 bin lira parayı alabilmen için ekonomik sosyal durumuna bakacak mahkeme. Eşin ne, sen nesin? Çünkü manevi tazminat zenginleşme aracı olamaz diyor. Kişinin ekonomik sosyal durumuna göre ve ihlal edilen kişilik haklarının ne kadar ihlal edildiğine, karşı tarafın ne kadar acı ve üzüntü yarattığına göre takdir edeceğim bir tazminat. Sen istediğin kadar iste, onda bir şey yok. Mahkeme kendisi takdir eder bunu. Maddi tazminatı da kısmen kendisi takdir eder. Ama manevi tazminatta tamamen hakimin takdirine kalmıştır. Sizin talebinizde hakim asla bağlı değildir. Ha bir de manevi tazminatla ilgili şöyle bir şey var. Siz mesela diyelim işte sembolik manevi tazminat davaları açılır bilirsiniz. Özellikle hakaret davalarında siyasilerde ben der ki 1 lira istedim. 1 lira verir mahkeme. Aslında onun değeri 100 bin liradır. Misal atıyorum. Herhangi bir şekilde örnek olmasın. Ama 1 lira der, 1 lira alır. Manevi tazminatta da siz ister 1 lira deyin, ister 100 lira deyin. Mahkemenin vereceği rakam talebinizi aşamaz ama üst talebinizi de kabul edecek anlamına gelmez. O yüzden biz ne yapıyoruz? Manevi tazminat davalarında diyoruz ki bu miktar makuldür. Altı da olabilir, üstü de olabilir. Ama senin dediğin şeyin, yani sen 1 lira dedin ya, o 1 liranın üstüne mahkeme vermez. Sen çünkü talebinle orada bağlısın. O yüzden bu davaları açarken de diyorum arkadaşlar, her zaman söylüyorum size. Muhakkak hukuki destek alın. İleride hak kaybı yaşamamanız adına hukuki destek alın. Mahkeme belki size 100 lira verecek ama siz 1 liradan açtığınız davayı, geçmiş olsun. Bir daha talep edemezsiniz üzerine.